Merhaba dostlar, size bugün Epic Games'in yılbaşına özel indirimini göstereceğim. Yılbaşı tatil indiriminde yüzde otuz üç yine indirim var. Black Fri-, Friday'de yaptığı gibi. Bir de artıya, artıdan bir de şöyle göstereyim. Epic yüzde on geri ödeme yapıyor. iki yüz lira bakiye açtığınızda hem yüzde otuz üç indirim kazanıyorsunuz, hem de iki yüz lira mesela alışveriş yaptınız, yüzde onu size geri iade ediyor. Onunla da yine oyun alabiliyorsunuz. Yaklaşık işte iki yüz lira alsanız on, yirmi lirasını size iade edecek. Çok güzel bir indirim gerçekten de. Size şöyle hemen göstereyim. Size özel bir ayarladığım Watch Dogs. Şöyle hemen direkt hızlıca göstereceğim bu arada. Watch Dogs yüz beş lira. yüzde otuz üç ve artı yüzde on size geri iade edeceği için bu altmış beş liraya düşüyor. Assassin's Creed'in üç tane oyununu önereceğim. Biri Assassin's Creed Origins Standard Edition. Bu da altmış beş lira. Borderlands. Oynamayan varsa Borderlands oynasın. Çok güzel bir oyun. otuz lira. Black dört Blood standart sürüm. yirmi beş lira. Bunu alma, almayan zaten ne diyeyim ki arkadaşlar, çok güzel bir oyun zaten. Zombi nasıl doruklarında yaşıyorsunuz, öyle diyeyim. The Evil Within'i oynamayan varsa oynasın derim. Çok güzel gerilim bir oyun. Bunun biri de var, ikisi de var. İkisi altmış beş lira. Far Cry dört. Bu kırk lira. kırk beş lira falan yapıyor Far Cry dört. Far Cry beşe çok benziyor zaten oynamayan varsa. Assassin's Creed'in ikinci oyunu Odyssey. Bu da yaklaşık bir doksan lira falan yapıyor. yüzde kırk üç indirimle beraber. Tam böyle ortalaması söylüyorum ben. Frostpunk altı lira. The Evil Within. Bunu dediğim gibi ikisiyle beraber alın derim. Size kalmış. Bu da kırk beş lira. Overpass oynamayan varsa araba oyunu zaten. Güzel bir oyun. Bu da yaklaşık bir on lira diyebiliriz. Mafia Def- Definitive Edition. Mafia serisinde oynamadıysanız Definitive Edition oynayabilirsiniz. Çok güzel oyun olarak söyleyebilirim. Sürü, araba sürüş olarak, nasıl diyeyim, hikayesi olarak Mafia Definitive Edition'ı ilk olarak oynayacağınız oyunu önerebilirim. Bu da yaklaşık bir kırk lira. Rage iki oynamak isteyen var mı yok tam bilmiyorum ama Rage iki güzel bir oyun. Ben bayağı bir sevdim oyun. iki üç kere oynayıp bitirdiğim bir oyun. Bu da altmış lira. Days Gone'da bitirip oynadığım bir oyun. Bu da yaklaşık yüz elli liralık bir oyun. Marvel Guardians of the Galaxy bu oyunu oynamadım ama bayağıdır hep internette görüyordum. Oynamanızı tavsiye ederim. Ben de oynayacağım çünkü. Bu da altmış lira. It Takes Two arkadaşınız varsa direkt kapın derim. Bu da altmış lira. Çok güzel bir indirim bana göre. Arkadaşlar bir altmış altmış yüz yirmi liraya mis gibi oyun oynayacaksınız. Tavsiye ederim. Assassin's Creed'in üçüncü oyunu dediğim gibi. Ee, bu da Assassin's Creed Rogue Standard Edition. Bu da kırk beş lira.
Alan Wake iki oynamadan önce Alan Wake Remastered'ı oynayabilirsiniz. on lira. Tom Clancy nasıl aktif böyle çevrimiçi oyunları çok seviyorsanız Tom Clancy alın zaten Steam'de bu uçtu gitti. Tom Clancy burada ne kadar oluyor? Bir seksen lira falan oluyor. yetmiş beş seksen lira oluyor. R D R iki. Şöyle diyeyim, R D R iki biraz pahalı. İndirimle beraber yine tuzlu oluyor ama idare eder. iki yüz elli lira falan yapıyor. Almak isteyen varsa R D R iki alabilir iki yüz elli liraya. Size kalmış. The Callisto Protocol. Bunu oynamadım ama fragmanlarını çok hep böyle izleye izleye hep bir merak duydum öyle diyeyim oyunda. Oynamak istiyorum. Ama kararsızım bir yandan da. Bu da yaklaşık bir yüz on liraya falan geliyor. Journey, PlayStation dörtte eskiden oynadığım bir oyun. Bunu ben tekrardan alıp oynamayı düşünüyorum. otuz lira. Bunu hiç oynamadım doğrusu. Ama görmüşüm çok var PlayStation'da. Yaklaşık bir kırk beş lira falan. Oynamak isteyen veya bilen varsa alsın derim. Wreckfest araba oyunu nasıl diyeyim? Flat Out dörde çok benziyor. Flat Out'u seven varsa direkt kapsın bunu derim. Tam böyle tadımlık bir oyun. Yaklaşık bir otuz lira. E A Sport. Herkesin sevdiği bir oyun. Benim hiç sevmediğim bir oyun nerede, nedense. Bu da yaklaşık bir üç yüz liranın altına düşüyor. Çok güzel bir indirim bence. üç yüz lira gerçekten de uygun ya bu oyun. Çünkü bu oyunu çoğu kişi altı yüz liraya aldı biliyorsunuz. altı yüz liraya bayağı bir kişi aldı bu oyunu. bin liraya alan çok kişi var. Şu an işte üç yüz lira. Almayan varsa alsın derim. G T A beş. Yaklaşık bu da eğer almayan varsa alsın. Bu da yaklaşık bir iki yüz lira diyebiliriz aslında. yüz seksen iki yüz arası bir şey. Kontrol oynamayan varsa alsın derim. altmış lira. Ee, Broşor. Bunu oynamadım doğrusu. Ekledim ama size kalmış. Bu da sekiz lira falan. Dead Island iki biliyorsanız bu sene daha çıktı. Bir sene bile olmadı daha. Oynamak isteyen varsa alsın derim. Bu da yaklaşık bir yüz seksen lira falan yapıyor. Dying Light ikinin nasıl diyeyim Winter Tales Edition. Nasıl diyeyim yanında ekipmanlarıyla beraber veriyoruz. Ya da oyunu, oyun biraz zor doğrusu. Dying Light ikiyi bilen varsa şu yanındaki eklentiler, kılıç falan onlar biraz şart oluyor oynayanlar için. Oynayan işi kolay yapıyor. Bu da yaklaşık bir iki yüz elli lira falan yapıyor. Uygun fiyat bence. Almanızı tavsiye ederim. P D üç iki yüz elli liraya falan geliyor. Oynamadım doğrusu ama bilen varsa, almak isteyen varsa alsın. Death Stranding Director's Cut Edition.
Direction, Direct <laughs> söyleyemiyorum da. Director's Cut. Bu oyunu ben normalini oynadım. Yarıya kadar oynadım. Onun için tam bilmiyorum sonunu. Ama çok güzel sardı doğrusu. Böyle nasıl paket taşımayı seviyorsanız, böyle nasıl yürüme, yürüme simülatörü aslında bir tarzdan. Ama hikayesine kapılırsanız çok güzel bir oyun bana göre. yüz yetmiş yüz seksen liralık bir oyun bu şu an. Çok uygun bence. The Outlast Trials. Zaten biliyorsanız bu bir yıl oldu galiba. Güzel arkadaşlarınızla oynayacağınız bir çevrimiçi oyunu. Bu da yaklaşık bir yüz yirmi lira falan. Alan Wake iki. Çoğu kişinin şu an oynamak istediği bir oyun. yedi yüz otuz lira. İndirimle beraber yaklaşık ne kadar yapıyor? dört yüz elli lira falan yapıyor. dört yüz elli lira Alan Wake iki çok iyi fiyat diyebilirim ya. Şu an zaten Steam'de uçtu gitti. Ve Deluxe Edition'ı var. İsteyen varsa o da altı yüz liraya falan geliyor ama tavsiyem eğer ucuza kaçmak istiyorsanız bunu alın geçin dört yüz elli liraya. Bir de size özel sepet yaptığım bir şey var. Oyunlar var. Size biraz saçma gelebilir ama benim nasıl diyeyim çok uyguna geldi. Nasıl diyeyim oyunlar diyeyim. iki yüz otuz lira, bir de ayrıyetten bir de geri ödeme alacaksın yirmi üç lira. iki yüz liraya size sepet yaptım. Nasıl diyeyim eğlenceli bir Figment oyunu. Batman Arkham Knight, Superliminal, nasıl diyeyim üç D nasıl diyeyim bakış açınızı değiştirecek bir oyun. Tavsiye ederim. Bunu kesinlikle oynayın. Overcooked, Overcooked Cooked iki arkadaşlarınızla oynayacağınız güzel bir oyun. Korku oyunu olarak, e, bunu tavsiye ederim. Köpek balığı oyunu var. Bunu ilk önce oynamış ama fazla oynamadığım için fazla bilmiyorum. Maneater diye ismi. Köpek balığı oyunu işte nasıl yiyorsun, büyüyorsun işte zaman geliştikçe. Tam nasıl oyun olduğunu tam bilmiyorum da. The Hunter Call of the Wild var. Nasıl diyeyim, hayvan avlama oyunu. Baya güzel bir oyun aslında. Oynamadım ama tabii ki de. Alıp oynamayı düşünüyorum. Tomb Raider Game of the Year Edition'ı. Beleş fiyat. Alın geçin. The Surge ile ikisini beraber alın geçin. Size kalmış ama oynamak istiyorsanız nasıl diyeyim. Rage iki oynadıysanız bunu da seversiniz. Öyle diyeyim. Aksiyon oyunları arıyorsanız, Call of Duty oyunlarını seviyorsanız Battlefield beşi Definitive Edition'ı alın geçin. Star Wars güzel bir oyun. Yaklaşık bir hikayesi sekiz on saat sürüyor. Alın geçin. Just Cause dört Gold Edition. Görüyor musunuz fiyatı? Beleş fiyat. Bu PlayStation'da iki yüz liradan aşağı değil zaten. C D'sinde dört yüz üç yüz liraya falan veriyorlar. Gold Edition bir de bu.
bir iki saatlik bir oyun deneyimi yaşamak istediğiniz güzel bir oyun olabilir Pilgrims. Ben bunu oynayıp bitirdim. Çok güzel bir hikayesi var. Ve tadımlık bir oyun. Zaten beleş fiyat beş lira. BioShock The Collection. Bu BioShock Remastered, BioShock iki Remastered. Bir de BioShock Infinite var. Yaklaşık bir on iki liraya geliyor beleş fiyat. Gerçek araba oyunu oynamak istiyorsanız MudRunner. Zaten bu gamepad ile çok güzel oynanıyor biliyorsanız, eğer oynayan varsa. Eğer gamepad'iniz varsa direkt yapıştırın geçin bu oyunu. This War, This War of Mine. Bu oyunu oynamadıysanız şöyle anlatayım. iki D boyutlu bir hayatta kalma oyunu. Bayağı seveceğiniz oyun. dört, üç liraya mı geliyor bu? dört liraya geliyor. Beleş oyun. Korku oyunu olarak Outlast, bir de Outlast ikiyi tavsiye ederim. Beleş fiyat gördüğünüz gibi. Bir de Metro Exodus Gold Edition alın derim. Bir de bunu bitirirseniz bunun iç-, içinde, içinde Gold Edition içinde iki tane D L C var. Onları da oynarsınız. Bir de ayrıyetten Metro iki bin otuz üç, bir de Metro Last Redux var. Beleş fiyat gördüğünüz gibi iki lira ikisi de. Zaten bunu oynadıktan sonra bunları da oynayın kesin. Bayağı bir tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi zaten fiyatları hepsi yazıyor. İndirim yaptığı oyunlar. Ve ödeyeceğiniz tutar iki yüz otuz. Bir de ayrıca yirmi üç lirası ödeme yapacak. Oyunun tutarı aslında iki bin liranın üstünde. Ayrıca indirim var. Bir de üstüne yüz otuz üç indirim olduğu için yüz on üç lirada indirim yapıyor. Şu sepeti eğer size yoksa alın derim. Geçin. Kötü oyunlar değil doğrusu ya. Ben bayağı bir özel bir baktım. Bana göre kötü oyunlar değil bunlar. Ve dandirik oyunlar değil. Metro Exodus'u bilen varsa zaten biliyordur. Outlast zaten kend-, kendini kanıtlayan bir oyun. Çok güzel bir korku oyunu zaten. Birini oynadıysanız biri az buçuk da ikisi çok bayağı bir korkunç oyun. Nasıl diyeyim, arkanızdan bir tane cadı kovalıyor öyle diyeyim. Şöyle bir tekrar göstereyim. Bayağı güzel bana göre. Buradan da alacağınız oyun önerebileceğim bir Watch Dogs var. Bir Black dört Blood var. Evil Within'i sevmiyorsanız almayın derim. Çünkü o kadar ucuz değil, altmış beş lira. Sonra bir de şunu da diyeyim. Rage iki bu da pahalı aslında ama Rage iki oyuna indirim ya. Bayağı bir sarıyor. Days Gone beleş fiyat zaten dediğim gibi yüz elli lira. Hikayesi sarıyor. It Takes Two beleş.
Şu oyunu alacağım ben ya. Journey. PlayStation dörtte oynamışım. Hikayesi bayağı güzel. Şunu da alacağım. Şunu çoğu kişi seviyor dediğim gibi. Almak isteyen varsa direkt alsın geçsin. Şu Dead Island iki Dying Light ikiye bana çok benziyor gibi ya. Size öyle geldiğini bilmiyorum da oynamadığım için tam bilmiyorum. Gördüğünüz gibi müthiş oyunlar aslında. Oynamak isteyen varsa alsın geçsin derim. Pahalı geliyorsa dediğim gibi şu sepeti yapabilirsiniz. iki yüz liraya nasıl tadımlık çok güzel oyunlar alabilirsiniz. Şu an zaten ben de birazdan seçeceğim hepsini. Alacağım. Kendinize iyi bakın.